Maske konusu. E, artık cerrahi maskeler dışında e, bez maskeler de satılabilecek dedik ama elbette o maskelerde, yani bez maskelerde belirli bir standarda göre üretilecek. O standartları da Türk Standartları Enstitüsü belirledi. Peki e, nasıl olmalı sağlıklı bir bez maske? E, tüketici olarak biz bez maske alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Şimdi Gülşen Coşkun'a bırakacağım ben sözü. Yanında bir de konuğu var Gülşen'in. Gülşen, söz sizde.
Göz öncelikle şunu söyleyelim. Piyasada satışa sunulan, satışına izin verilen maskeler cerrahi maskeler ve bu maskeler tek kullanımlık. Ama bez maskeler yıkanabilir özellikle. Bu nedenle birden fazla kullanılabilecek olan maskeler. Ee, şimdi o maskelerin öncelikle fiyatını bekliyoruz. Bir tavan fiyat belirlenecek ama artık üretim için standartlar belirlendi. O standartları da Türk Standartları Enstitüsü şu anda bizim bulunduğumuz nokta belirledi zaten. Ve önümde, elimde şimdi örnek bir bez maske var. Yine bu standartlara uygun olarak üretilen bir bez maske bu. E, şöyle bir baktığımızda yine yukarı kısmında, tam da şu kısımda demir bir klips kelepçe, yani şu tam burna yapışsın diye kullanılan klipsi var burada. Ve e, az önce denediğimizde rahat nefes alabilmeyi sağlayan bir maske bu. Ama tabii ki detayları şimdi konumuza soracağız. Türk Standartları Enstitüsü Başkanı Adem Şahin yanımızda. Efendim merhabalar.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Teşekkürler. Siz de şu anda bu bez maskeyi takıyorsunuz. Standartları da siz belirlediniz zaten. Şimdi öncelikle şunu sormak istiyorum. Maske konusunda çok fazla soru işareti var. Yani bu maske sağlıklı mıdır, değil midir, hangisini alalım? İşte bazı testler var sosyal medyada dönen, kimin ne doğruyu söylediğini artık bilemiyoruz. Biz vatandaş olarak gittiğimizde bir bez maske gördüğümüzde bunun güvenilir, sağlıklı bez maske olduğunu nasıl anlayabileceğiz?
Şimdi esasında yani tüketici olarak siz ilk baktığınızda anlayamayacaksınız. Yani bunu standarda uygun üretilip üretilmediğini ve ambalajında o işaretlemeyi yapmış olan firma size garanti edecek, beyan ediyor olacak. O markayı kullanma izni veren Türk Standartları Enstitüsü de o maskenin sizin için güvenilir bir maske olduğunu kendi markasını üzerine koymak suretiyle de bir şekilde size iletiyor olacak.
O maske, o markanızı bir görelim. Yani vatandaş neyi gördüğünde şu, e, Türk Standartları Enstitüsü'nün hemen arkamızda da görünüyor. Baklava dilimli bir...
O değil efendim. Baklava dilimi işaretini biz standartlar için kullanıyoruz. Bu maske için belirlediğimiz şey bir kriter.
Hı hı. Tamam. Şunu şimdi gösterelim.
Bu, evet.
Karşıda baklava dilimi hep kullandığınız bir logonuz var.
Evet. Evet. Bu, bu, bu standartlar için.
Bu değil. Evet. Ama kullanılacak olan bez maskede bu kullanılıyor, değil mi?
Bu ise bu kriter. Evet, evet.
Bu damgayı görmesi gerekecek vatandaş.
Bu, bu, bu damgayı görmesi gerekecek. Ben şimdi tabii bunları size e, tek tek e, büyüterek gösteriyorum ki bunlar ambalaj üzerine geldiğinde bu bahsettiğim işaretler esasında çok da fazla yer tutmayacak. Yani birinci olarak bunu görecek.
Tamam.
Yani bunu gördüğü zaman bilecek ki bu maske Türk Standardları Enstitüsü tarafından belirlenmiş bez maske kriterlerine uygun olarak üretilmiştir.
Hı hı. Yoksa bir elimize aldığımızda bu bez maske de olsa sağlıklı mı değil midir anlayamayacağız hiçbir şekilde.
Yani anlayamazsınız.
Bu standartlar olacak.
Yani bunu görecek.
Tamam.
Birincisi bu. İkincisi, hemen bu işaretin yanında M doksan diye bir işaret görecek. Biz bu işte maskenin e, M'si bu. Yani burada doksan da e, cerrahi maskelerin e, asgari standartlarını taşıdığını gösteren bir işaret anlamına geliyor. Bu ki e, bu M doksan normuna göre üretildiği anlamına gelecek bu işaret.
Evet.
Üçüncü olarak e, bu maskenin boyutunu görecek. Şimdi biz piyasada şu anda standart bir maske boyutuna alıştık.
Evet.
Yani herkes alıyor ve kullanıyor. Ama ama şimdi yani bu kontrollü sosyal hayat dediğimiz ortamda artık bizim çocuklarımız, gençlerimiz, büyüklerimiz, yani her yaştan insanımız bunu kullanacağı için dedik ki bunun üç boyutu olsun.
Kimine büyük geliyor, kimine küçük geliyor.
Yani küçük, orta ve büyük boyutu olsun. Yani o boyutlar içerisinde insanlar
Ki yüzü tam sarabilsin, değil mi? O önemli çünkü herhangi bir şekilde
kesinlikle, kesinlikle. Yani bunu buna göre kendine uygun olanı seçebilsin. Bunu işaretlemiş olacak yani bir yerde.
yani küçük, orta boy ve büyük boy olmak üzere üç boy olacak.
Nihai olarak da şimdi bu bez maskelerin esas e, temel özelliği yıkanabilir ve çok kullanımlı olması. Şimdi yıkanabilir ve çok kullanımlı olması dediğiniz zaman bunun da işaretlenmiş olması gerekiyor. Yani bu maskeyi kaç defa yıkayabilirsiniz? Asgari beş defa olmak üzere daha fazla sayılarda kaç defa yıkayabilirsiniz? Bu yıkama işini de üreticinin beyan etmiş olması gerekiyor.
Peki bunun standardı bu mu? Yani aldığımız bez maskeleri en fazla on kez mi yıkayıp kullanabilecek?
Bu o, o şey değil. O Bu örnek sadece.
Bu örnek bir sadece.
Yani az, en az beş defa yıkayabileceksiniz. Hı hı. En az. Yani bizim belirlediğimiz standartta. Ama üretici altmış yani kaliteye göre değişebilir.
Alt limit bu ama üst limit kaliteye göre değişir herhalde.
Hı. Ama sonuçta e, yıkama da takdir edersiniz ki yıkama da bir maliyet işi. Yani yıka, yıka, yıkarken de deterjan kullanacaksınız, elektrik kullanacaksınız, makine çalıştıracaksınız veya elinizde yıkayacaksınız. Yani yıkama da, yani bu çok kullanımlık olması e, yani bazen avantajı olduğu gibi.
Ömür boyu kullanabileceğimiz anlamına gelmiyor. O da eskiyor. Tıpkı kıyafetlerimiz gibi aslında.
Evet, evet.
Peki yıkama derken oradan biraz devam edelim. Bu maskelerin peki yıkanması nasıl olacak? Ee, onun da standartını siz mi belirliyorsunuz? Kaç derecede deterjanlı mı değil mi? Çünkü bazı maskeler mesela şu an piyasadaki sadece sıcak suyla deniliyor mesela yıkanacak. Onun bir standardı var mı üretilecek bez maskede?
Orada şöyle bir şey var. E, malumunuz Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu'nun, yani bizim şimdi burada yaptığımız çalışmaların e, sağlık alanına ilişkin olan kısmı Dünya Sağlık e, Örgütü ve Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu'nun e, bir şekilde bu hastalıkla alakalı e, belirlediği teknik verilere göre e, değerlendiriliyor.
Burada da bahsedilen bir altmış derece e, sınırı var. Yani bunları altmış derece ve üzerinde e, yıkamanız icap ediyor. Ha, deterjan kullanıp kullanmamakla ilgili bir şey söz konusu değil. Yani ama sanıyorum ki bunların tamamı deterjanla yıkanacaktır ve altmış derecenin üzerinde yıkanacaktır.
İlerleyen dönemde de daha net olarak Sağlık Bakanlığı'nda
Bizi ilgilendiren kısım esasında oradan ziyade şu. Yani bu maskeyi aldığınız anda, yani sıfır, hı hı. hiç kullanmadan önce bunun sahip olduğu teknik e, özelliklerin her bir yıkamadan sonra kaybolmaması esas önemli olan. Yani bunu beş beş yıkamanın anlamı şu. Beş defa yıkadıktan sonra da ilk aldığınız günkü özelliklerine sahiptir.
yani sağlıklı olup olmaması.
Evet.
Peki şimdi kumaş diyoruz, bez maske diyoruz. Şimdi ben bunu tek elime tutabildiğim için e, tabii yanlış yerlerine de böyle e, temas ettiriyorum. Aslında şu hemen kulak kısımlarından tutmak lazım ama şunu sorayım. E, bu bez maskeler diyoruz ama hangi tür kumaşlardan olursa sağlıklı oluyor? Bunun standardını da belirlediniz mi?
Şöyle, biz sadece diyoruz ki bu e, pamuklu veya sentetik e, liflerden dokunmuş olabilir. E, normal düz kumaş gibi dokunmuş olabilir, triko gibi dok- örme olabilir, e, yani veya dokusuz e, örme teknikleriyle veya dokuma teknikleriyle yapılmış olabilir. Orada serbestli var. Yani orada bir kumaş, tekstil sektörü bunu nasıl üretecekse üretecek ama her nasıl üretirse üretsin standardın belirlediği kriterleri karşılamak zorunda.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Rahat nefes alınabilirlik de öncelikli oluyor değil mi?
Olmazsa olmaz.
Tamam, çok teşekkür ediyoruz.
Yıkanabilecek, yani rahat nefes alınabilecek, üzerinde mikrobiyal bir yük taşımayacak, bakteri geçirgenliğiyle ilgili ilgili standarda uygun olacak.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, maske üretimi Türk Standartları Enstitüsü'nün belirlediği şekilde olacak bez maske üretimi. Üreticiler de bu standartlara Türk Standartları Enstitüsü'nün internet sayfasından ücretsiz bir şekilde ulaşabiliyorlar. Dediğimiz gibi bu tekrar gösterelim. Bizim elimizdeki bir örnek bez maske. Bunun gibi maskelerin üretimi de artık daha da hızlanacak. Sonrasında da bir tavan fiyat belirlenecek ve raflarda göreceğiz.
Bez maskedeki standartları Gülşen Coşkun bize detaylarıyla aktardı.